İnşallah. Şimdi gelelim inşallah muhtemelen bir de mahşerdeki abdestin yararlarına bakalım şimdi. Yani sevabın dışından tabi sevabı yazıldı. Günahlar döküldü. Bir de bunun dışında abdestin kıyamet günü mahşer yerindeki günündeki nedir faydaları? Hadis-i şerif hem Buhari'de hem Müslim'de. Yani en sahih hadis-i şerif buyuruyor Aleyhisselam Hazretleri İnne ümmeti Peygamber bakışa muhtemelen. İnne ümmeti benim ümmetim diyor. İnne burada kesinlik anlamına, kesinlikle benim ümmetim diyor Peygamberimiz. Bizlere elhamdülillah diyor. Yüd'anı yemle kıyameti, kıyamet günü kabirden kalkınca mahşer yerine davet olacaklar. Gurre muhacceline. Ümmet-i Muhammed'in özelliği bu. Kabirden kalktığımız zaman inşallah mahşere davet edileceğiz. Gurre muhacceline, gur alın yüz nur gibi bembeyaz parlayacak. Muhaccelin diğer el ayaklar. Yani abdest yıkanan yerlerde nur gibi parlayacaklar. Min asarı bulduğu abdestin eser izinden dolayı. Demek ki kabirden kalkışta da dünyada kimler beş vakit namaz kılıyorlarsa, kim abdest alıyorlarsa hem orada belli olacaklar. Bunu elhamdülillah yüzleri, elleri, dirseklere kadar, ayakları bunların başları nur gibi bembeyaz karşıdan parlayacak, belli olacaklar bunlar. Hadis devamlı şöyle buyuruyor. Kimin gücü yeterse bu nurunu arttırsın. Enete guretevin felyafal. Yani kimin elinden gelirse nurunu arttırsın. Yani abdestinde üşenmesin, abdestini daha güzel alsın, daha bir abdest alsın.